Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yani haklısınız. Sürekli dolandırıcılık dolandırıcılık videosu ata ata. Ya abi biz nasıl para kazanacağız diye soranlar oluyor. Evet, biz buradan para kazanıyoruz şu anda. Umarım takip edenler falan vardır. Şu anda uygulama çok başarılı gidiyor. Herhangi bir problem yok. Bugün de diyoruz ki para çekelim. Bakalım ne kadar sürede gelecek. Çünkü arkadaşlar ara ara bu Gamma Uluslararası Telegram hesabını takip ediyoruz. Çok az kişi var şu an Türkiye tarafında. Bu şans mı yoksa tutturamadılar mı, tutmadı mı? Bunu tabii bilemiyoruz. Çok da ilgilenmiyoruz. Evet, şimdi gelin biraz para kazanalım. Sonra da bu parayı beraber çekelim. Biliyorsunuz biz üyeliğimizi 1000 dolarla girmiştik. Daha sonra bunu bozdurduk. Sonra 600 dolarını çektik. Bir 50 dolar daha çekmiştik. Şimdi gelin bir 50 dolar daha çekelim. Önce görevleri yapalım. Gördüğünüz gibi buraya geldiğimizde biz şu anda neyiz? Silver üyeyiz. Gold üyeliği sattık, bozdurduk. Silver'dan devam ediyoruz. Evet, şimdi gelin biraz para kazanalım. Hani beyzbolcular der ya, hadi biraz biberleyelim. Biz de biraz biberleyelim arkadaşlar. Ki şu dolandırıcıları göre göre biraz içimiz açılsın, <laughs> biraz para kazanalım. Evet, Silver'dayız. Silver üye olduğumuz için tabii ki daha az para kazanacağız. Gold'a göre daha az para kazanacağız. Ama gene bir 16 dolar falan kazanacağız sanırım. 5 tane görev yapacağız 3 dolardan. 3.16 dolar veriyor. Yine bir 16 dolar kazanacağız arkadaşlar. Uygulamayı da çok yormadan. Bakın ben size aynı zamanda da burada taktikleri veriyorum. Yani bir uygulama uzun süreli nasıl gideri, uzun süreli nasıl hayatta kalırı biraz da size anlatıyorum. Yani her gün her gün her gün para çeken bir tayfa var. Evet, o da bir mantık çerçevesinde olabilir. İşte batarlarsa gider param falan diye. Şimdi bizim burada gördüğünüz gibi toplam 143 dolar kazanmışız. Balansımız da 104 dolar. 104.3 dolar şu anda. Gene 50 dolar çekelim. 51 dolar çekelim. Sistemi de yormayalım. Kendimizi de yormayalım. Uygulamanın sürekliliğini isteriz ki biz 2-3 günde bir 50 dolar 50 dolar çekelim. Yani bilmiyorum. Tabii karar sizin. Biz biliyorsunuz kanalımıza yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yani biz gamma uygulamasıyla devam ediyoruz ama. Ve memnunuz da. Bir problemi de yok. Şimdi gelin para çekelim. Finance'e geliyoruz. Finance'ten çekmiyoruz. Earn'ü zaten yaptık. Mine'e geliyoruz. Withdraw'a basıyoruz. Evet, şimdi buraya gene adresi yazacağız. Arkadaşlar adresi yazıyoruz.
Evet, bilgileri doldurduk. 51 dolar çekmek istedik arkadaşlar. Basalım. Evet, ne diyor? Şimdi burada arkadaşlar uyarıda diyor ki 3 iş günü içerisinde gelir diyor ama bunu iyileştirme yaptılar. Ve ne diyor? Bir çalışma en altta görüyorsunuz pay attention dediği noktada en altta 3. maddede bir gün içerisinde inceleyip onaylayacaktır diyor. Lütfen sabırlı olun diyor. Evet, biz şimdi çekim emrini gönderdik. 51 dolar. Bakalım son tahlilde para videoyu kaydederken gelecek mi gelmeyecek mi onu göstereyim. Bu arada biz size başka bir şey daha göstereyim. Şimdi bizim bugün bir hesap açıp üye olmuştuk biliyorsunuz. Black Iron Membership almıştık. Bu Black Iron Membership'e istinaden gördüğünüz gibi bize 5 dolar hediye verdi. Bu her gün tekrarlanıyor arkadaşlar. Yani siz her gün kendi ekibinize bir Black Iron Membership kazandırırsanız, Black Iron üyeliği almış bir kişi kazandırırsanız size 5 dolar veriyor. Receive dedik ve gördüğünüz gibi 5 doları aldık. 3 tane kazandırsaydık 10 dolar alacaktık. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bizim şu anda çekilebilir hesabımız 53 oldu ve şu anda videonun sonlarına doğru geldik. Para çekim emrini verdik. Bir gün içerisinde onaylanacak ve hesaba yatacak. Ona istinaden de ödemeyi alacağız arkadaşlar. Bakalım buradan detaylara girdiğimizde processing diye, processing'de bekliyor şu anda ödeme. Gördüğünüz gibi 51 dolar, 600 dolar çekmiştik. Şu anda 51 dolar çekim emri verdik. Biz yormuyoruz arkadaşlar uygulamayı. Dolayısıyla kazan kazan mantığıyla ilerliyoruz. Normalde 5 dakika içerisinde paranın gelmiş olması lazım ama bakalım ne olacak. Daha önce biliyorsunuz çekim emri verdiğimizde 5-6 dakika içerisinde gelmişti. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Esen kalın.
Hoşçakalın. Ama Paribu uygulamasının bildirimi geldiği zaman da videoya devam edeceğiz. Yani o arada bir şey olabilir. Çok kısa bir kesinti yapabiliriz. Sonra bu help kısmında ne yazıyormuş ona da bakalım, merak ettik. Evet, withdrawal to your account diyor. Evet, sanırım onaylandı ama şu ana kadar Paribu'dan bir gelen bir bildirim olmadı. Evet, successful diyor. Bakalım bildirim gelecek mi Paribu'dan. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmamızla hesabımıza 50 doların yatması bir oldu. Arkadaşlar bugün 20 Haziran, çekim emri verdik. Yaklaşık 5-6 dakika ortalamaları var şu anda ve bu çok iyi. Para hesabımıza geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 50 doları çektik. Hiç de bir problem yaşamadık. Biliyorsunuz biz kanalımızda yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Tamamen karar size ait. Siz kendiniz kararınızı verin. Ama gamma uygulaması şu an mantık olarak bize çok uydu. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar göstereyim. 50 dolar çekim onayı şu anda kabul edildi ve hesabımıza para düştü. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Videomuz da 10 dakika oldu. Tabi biraz bekleyelim dedik. Canlı canlı göstereyim dedik ama <laughs> yetişemediler bizim hızımıza. Olsun, sıkıntı yok. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Hoşça kalın.